Sevgili Fikriye, Arapça kökenli olan isminiz düşünülerek oluşturulan fikir anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfinden dolayı size gelen enerjiyi geri çeviriyorsunuz. Sorumluluk sahibi, yardımsever, sakin ve mucit sayılırsınız. Depresyon ve melankoliye meyilli olsanız da genellikle idealleriniz uğruna yılmadan mücadele edersiniz. Aşkta ise romantik ve baskıcı bir yönünüz bulunuyor. Yönlendirmeyi seviyorsunuz. Aşkı temsil ediyorsunuz. Güneş gibi etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Fakat bazen yakıcı olabilirsiniz. Her an patlamaya meyillisiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Adınız size çok yönlü ve yaratıcı bir yapı kazandırıyor. Hızlı fikirlisiniz. İnsanlarla kolayca kaynaşma ve ifade özgürlüğüne sahipsiniz. Duygularınız ve arzularınız çok değişken olduğu için koşullardan asla memnun olmazsınız. Bu nedenle yeni deneyimler ve fırsatlar elde etmek için seyahat eder, farklı insanlar ve iş arkadaşları arayarak değişim ararsınız. Her zaman yeni fikirleriniz vardır. Zorluklardan bir şekilde kurtulur ve kolay para kazanmanın yollarını bulabilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmak için kendinizi bir işe tutarlı bir şekilde adapte etmekte zorlanabilirsiniz. Olumlu görünmenize rağmen içsel olarak özgüven ve irade gücünüz yok. İsminiz kendinizi duygusal ve zihinsel olarak huzursuz hissetmenize, diğer insanlardan çok kolay etkilenmenize neden olabilir. İsminiz hayata gerçekçi bir şekilde bakmanızı, kendinize ve başkalarına karşı dürüst olmanızı zorlaştırıyor. Bunun yerine arzularınızda yaşarsınız ve insanların istediği gibi olmasını istersiniz. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendine güvenen, asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz bulunuyor.
Çok idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.